Bugüne kadar pek çok yapımda rol aldı ama ondan bahsettiğimizde herkesin aklına aynı dizi geliyor. Bir dönem milyonları ekran başına kitleyen, hala tekrarları bile izlenen Aşkı Memnu dizisi. Bu dizide evin hizmetçilerinden Nesrin olarak zihnimize kazınmayı başardı. Şimdilerde oynadığı diziyle önceki karakteri aklımızdan silmese de yine aklımızda yer edecek bir karaktere can veriyor. İnci Taneleri dizisinde Güngör Seyhan karakteriyle her hafta evlerimize misafir oluyor. Evet, bugün sizlere Evren Duyal'dan bahsedeceğim. İnternette yer alan bilgilere göre bin dokuz yüz yetmiş üç senesinde dünyaya geldi. Verdiği her röportajda kendisini bildiğinden beri oyuncu olmak istediğini üstüne basa basa söylüyor. Aslında bunda teyzesinin de etkisi var. İlk hocam diye bahsettiği teyzesi yıllarını sanata adayan Lale Oraloğlu. Zaten her şey onu izleyerek başlamıştı. Evren Duyal teyzesinin oyunlarını izleyerek, hatta sık sık kulisine giderek büyümüştü. Üstelik annesi de sanatçı olmasa da gerçek bir sanatseverdi. Küçük kızını sürekli tiyatroya götürürdü. Duyal bu sayede çok usta isimlerin oyunlarını küçük yaşta izleme fırsatı buldu. Daha ilkokul sıralarında olduğu yıllarda bile okul müsamerelerinde, tiyatro gösterilerinde mutlaka kendisine yer buluyordu. Üstelik geçen yıllar içinde aklı karışmadı, fikri değişmedi. Acaba şunu mu okusam, acaba bu mesleği mi yapsam demedi. Çeşit çeşit karaktere bürünebileceği oyunculuk tek hedefi oldu. Ortaokul ve lise yıllarında da amatör olarak tiyatro yapmaya devam etti. Bu yolda ilerleyebilmesi için atması gereken en önemli adımın konservatuar okumak olduğunu biliyordu. Bu sebeple ilk amacı konservatuar sınavını kazanmak oldu. Bu arada ailesi de onun hayalini sonuna kadar destekliyordu. Pek çok oyuncu bu gibi tercihlerde ailesinden tepki alabiliyorken o bu konuda da çok şanslıydı. Hem Lale Oraloğlu gibi duayen bir ismin yeğeniydi, hem ailesi destekliyordu, hem yetenekli hem de istekliydi. Önünde ne durabilirdi ki? Şişli Terakki Lisesi'nin ardından Mimar Sinan Üniversitesi Devlet Konservatuarı tiyatro bölümüne girdi. Ülkemizdeki en önemli okullardan birine girmeyi başarmıştı. Bu işle ilgilenenler bilir, konservatuara girmek kolay gibi gözükse de aslında değil. Günümüzde meşhur olan pek çok oyuncu konservatuara girmek için birkaç yıl uğraşmak zorunda kalmıştı. Duyal okulu başarıyla tamamladıktan sonra özel tiyatrolarda çalışmaya başladı. Bizim Tiyatro, Oraloğlu Tiyatrosu gibi topluluklarla sahneye çıktı. Bu süreçte teyzesi de onun destekçisiydi. Lale Oraloğlu ile birlikte çıktığı turneler, ondan öğrendikleri de Duyal'ın yoluna ışık oldu. Ondan çok şey öğrendi. bin dokuz yüz doksan beş senesinde Tiyatro T'ye katıldı. iki bin yediye kadar burada çalıştı. Üstelik burada sadece oyuncu değildi. Aynı zamanda yönetici olarak da görev yapıyordu.
Bu arada bir dönem İstanbul Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Tiyatro Bölümünde ses, nefes, fonetik ve oyunculuk dersleri verdi. Aslında öğrencilik dönemlerinde öğretmen olmak gibi bir düşüncesi yoktu. Ama mezun olduktan sonra ufak ufak asistanlıkla başladı. Bu işi de çok sevdi. Bildiklerini anlatmak, tecrübelerini yeni nesle aktarmak kadar güzel ne olabilirdi ki zaten? Ayrıca bir şekilde kendi oyunculuğunu da geliştiriyordu bu sırada. Haliyle bu işten de çok keyif alıyordu. Haliç Üniversitesi, Tiyatro T, T E D İstanbul Koleji gibi birçok kurumda eğitmenlik yaptı. O gerçekten sanata aşık olanlardandı. Şöhret olayım, çok para kazanayım, herkes beni tanısın gibi dertleri olmadı hiçbir zaman. Küçük yaşından beri en büyük hayali olan oyunculuğu en iyi şekilde yapmaya gayret etti. Yıllarca tiyatro sahnelerinde alkış topladı. Kariyeri boyunca Milena'dan Kafka'ya Mektuplar, Nasrettin Hoca'nın Eşeği, Adam Adamdır, Getto, Bekleme Odası, Sakıncası Yoksa Başka Şeylerden Konuşalım, Adamın Biri, Başkan ve Hayalet, Kayıp Oyun, Bir Zamanlar, Masal Irmaklarında, Küçük Amerika gibi pek çok oyun için sahneye çıktı. iki bin sekiz senesinde kurulan istanbulimpro kurucuları arasında yer aldı. İlk başta Beyoğlu'ndalardı. iki bin on üçte orayı kapatıp Kadıköy'e geçtiler. Tiyatro yapmak gerçekten zor bir iş. O bu toplulukta çalışıyor olmaktan hep çok mutlu oldu. Pek çok formatta oyunlar oynadılar. İnteraktif oyunlarla beğeni topladılar. Burada eğitimler de veriliyor. Üstelik iki bin sekizden bu yana doğaçlama tiyatro çalışmaları yapılıyor. Oyun başlarken akıllarında hiçbir şey olmuyor. Seyirciyle sohbet ediyorlar ve bu sohbetten çıkanlarla doğaçlama bir oyun başlıyor. Çok kolay gibi gelebilir kulağa ama bu ciddi bir eğitim, yetenek ve donanım gerektiriyor. Evren Duyal da tüm bunlara sahip bir isim. Bizim onu tanımamız elbette ki dizi ve filmler sayesinde oldu. bin dokuz yüz doksan sekiz senesinden itibaren pek çok yapımda karşımıza çıkan sanatçı Leopar'ın Kuyruğu, Büyük Firar, Bahtı Kara gibi filmlerde oynadı. iki bin altıda televizyon dizilerine de merhaba dedi. Eksik Etek dizisinde Yaren, Yıldızlar Savaşı'nda Şaziye karakterine can verdi. iki bin sekiz iki bin on yılları arasındaysa başta da bahsettiğim Aşkı Memnu dizisi geldi. Beren Saat, Kıvanç Tatlıtuğ, Selçuk Yöntem, Nebahat Çehre, Hazal Kaya, Zerrin Tekindor gibi isimlerin oynadığı bu dizi yediden yetmişe herkesin izlediği bir yapımdı. Haliyle Nesrin karakterine can veren Evren Duyal da tanınır bir sima haline geldi. Bu dizide oynadığı için çok mutluydu. Zira dönemin en kaliteli ve sevilen yapımlarından birinde rol almak bir oyuncu için oldukça önemliydi. Rolünü de çok sevmişti. Üstünden yıllar geçmesine, sonrasında pek çok yapımda rol almasına rağmen onu halen sokaklarda Aşkı Memnu'daki Nesrin karakteriyle hatırlıyorlar.
Sonrasında tiyatro sahnelerinden de kopmayan Duyal, dizi ve filmlerde sıkça yer buldu kendisini. Uşak Hesabı, Karnaval, Bir Günah Gibi, Unutursam Fısılda, Rüzgarla Bir, Servet, Aşk Laftan Anlamaz, Tereddüt, Koca Koca Yalanlar, Seni Kalbime Sakladım, Düğüm Salonu, Yol Ayrımı, Gül Cemal, Bir Derdim Var gibi pek çok yapımda oynadı. İnternet dizilerinde de rol alan Duyal, Atiye, Yetiş Zeynep, Yeşilçam, Alef, Mezarlık Düğüm, Sıcak Kafa dizileri için kamera karşısına geçti. Şimdilerde ise reytingleri alt üst eden İnci Taneleri dizisinde görüyoruz onu. İnci Taneleri B K M imzalı ilk bölümü yirmi beş Ocak iki bin yirmi dörtte yayınlanan, yönetmenliğini Şenol Sönmez'in üstlendiği, senaryosunu Yılmaz Erdoğan'ın yazdığı dram türündeki dizi. Bu dizide Yılmaz Erdoğan, Hazar Ergüçlü, Selma Ergeç, Kubilay Aka, Yasemin Baştan, Güven Kıraç, Rıza Kocaoğlu, Mustafa Yıldıran gibi isimler yer alıyor. Evren Duyal ise dizide Azem Yücedağ hapse girdikten sonra onun oğlunu evlatlık alan pastaneci Güngör Seyhan olarak karşımızda. Anne olmak için doğurmanın şart olmadığını evladı için endişelenen haliyle gösteriyor bizlere. Daha önceki projelerinde olduğu gibi yine rolünün hakkını fazlasıyla veriyor. Tüm bunların yanı sıra Duyal amatör olarak tasarımla da ilgileniyor. Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde kamera önü oyunculuk eğitmenliği yapıyor. Biz de Evren Duyal'a hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.